Mülakatçı bayağı kahkahalara boğulacaktır. Pilotluğun en zor tarafı ne? Suni hava nedeniyle cildimiz çok kuruyor. Norveç formüllü balıkçı kremi sür o zaman sen de orana burana her yerine. Ha? Demez mi? Bebeğim sen pilot olma o zaman. Sen daha böyle cilt kurutmayan işler falan yap. Hı? Tatlım. Göze alıyorsun. Vay, cildinin kurumasını göze alıyorsun demek. Yani demek ki ben hiç zorlanmazdım yağlı ciltimle böyle şıpır şıpır. Hı. E sende de varsa sen de kurumaz o zaman birader. Senden pilot olur o zaman. Hı? Tamam. Ama sen yine de katlanacaksın yani. Cildin kurumasına. Cildim kuruması pahasına pilot olacağım diyorsun. Ne zor hayatlar var gerçekten.